Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, bugün size yine Yıldız Silier'in bir diğer kitabından bahsedeceğim. Bu bir aslında üçleme. Üçlemenin ikinci kitabı iki bin on yılında yazılan Oburluk Çağı kitabından bahsedeceğim. Aldığım notlardan ve üzerine bir değerlendirme yapacağım. Hemen şimdi size ekranımı yansıtıyorum. Beni görmenize gerek yok zaten. E, iki bin altı yılında yazmış olduğu Özgürlük Yanılsaması kitabıyla ben Özlem Hoca'yı tanıdım. Çok geç tanıştığımı düşünüyorum ama nedense böyle en çok ihtiyacım olduğu zamanlarda ruh halime göre, düşünce dünyama göre doğru yazarı bulduğumu hep inanmışımdır. Yıldız Hoca da öyle bir zamanda otuz beş yaşıma birkaç ay kalmışken gerçekten bugüne kadar gerek iş hayatında gerek özel hayatımda yaşamış olduğum şeylere geriye dönüp temiz bir sayfa açabilecek şekilde bakmamı sağladı. Burada ilk sayfada zaten bin K'da kitapla ilgili yapmış olduğum incelemeyi paylaştım. İşin, e, çok dikkat çeken tarafları var tabii ki. Bu kitabı yazarken iki bin dokuz yılında Yıldız Hoca hamile. E, hiç evlenmeyi düşünmezken, yalnızlığına, konforlu yalnızlığına alışmışken nasıl eşiyle tanıştığını ve, e, annelik duygusunun ondan nasıl değişiklikler yaptığını kitapta bahsediyor. Kitabın başlangıç bölümünde yine hayatıyla ilgili şükrettiği şeylerden bir tanesi de Boğaziçi Üniversitesi gibi özgürlükçü bir üniversitede bulunduğu için, ders programını istediği şekilde ayarlayabildiği için mutluluğunu dile getiriyor. Fakat gelin görün ki iki bin yirmi üç yılında Yıldız Hoca görevinden ihraç ediliyor. Tabii ki hepimiz için malum bir süreç. Boğaziçi Üniversitesi'ne kayyumla rektör atanması, yıllarını vermiş yirmi yıllık otuz yıllık hocaların işin arka planında aslında politik görüşlerinden dolayı ve iktidara olan yaklaşımlarından dolayı görevlerinden uzaklaştırılması gerçeği var. Yıldız Hoca da bu gerçeği yaşayanlardan bir tanesi. Kitabın giriş bölümü bence çok güzel. E, kendini ifade edişi, hayata bakış açısı, e, anlam arayışı, evliliği, anneliğe bakış açısı çok güzel ifade ediyor kendisini hoca bu bölümde. Kitapta yine çok değer verdiği felsefecilerden yararlanarak teori, teorisini açıklıyor. Immanuel Kant, Jean-Paul Sartre, John Mill, Terry Eagleton, Karl Marx gibi Felsefecilerden ve düşünürlerin görüşlerini harmanlayarak bir sentez yaratıyor. Tabii ki burada yine bahsetmiş olduğu bazı kavramlar var. Çocukluğumuz, reklam kuşağı, tüketim toplumunun illüzyonu, yapay mutluluklar, statü endişesi, anlam arayışı. Bu kavramların hepsini ben kendi hayatımda çok kez çokça sorguladım, sorgulamaya devam ediyorum. Özellikle bir daha geri gelmeyecek olan çocukluğumuzun özlemi. İnsanın tabii ki içerisindeki o küçük çocuğu yaşatma arzusu ve mücadelesi her zaman devam ediyor ama geriye dönüp baktığımda ne zaman bir zorlukla karşılaşsam, ne zaman bir mutsuzluk yaşasam bu durumdan kurtulmak için çocukluğumun en güzel anlarını hatırlıyorum. Bu şekilde kendimi avutuyorum. Bu şekilde moralimi ve motivasyonumu yükseltiyorum. Fakat günün sonunda şu gerçekleri de şu gerçekle de karşılaşmak lazım. Bir daha çocukluğumuzun o güzel günlerini yaşayabilecek miyiz? Ben bu soruyu kendime sorduğumda aklıma tek bir cevap geliyor. Bu cevabı aynı şekilde Yıldız Hoca'nın da vermesi ve düşünmesi benim çok hoşuma gitti. Belki çocukluğumuza tekrardan geri dönemeyeceğiz. O güzel günleri tekrardan yaşayamayacağız. Çünkü orada bir mutlu bir cehalet vardı. Bir sorumsuzluk hali vardı. Çok sevdiğiniz insanları henüz daha tanımam tanımamış olmanın vermiş olduğu bir rahatlık vardı. İşte amcanız, dayınız, en yakın arkadaşınız, dedeniz, sizin hayatınızda, çocukluğunuzda en güzel anların, anılarınızda yer alan insanların büyüdüğünüzde aslında o kadar da masum olmadığını, aslında o kadar da iyi insanlar olmadığını anladığınızda çocukluğunuzu kaybediyorsunuz. Özlem Hoca bu çocukluğu tekrardan yaşamak için yuva kurmanın ve çocuk sahibi olmanın öneminden birkaç satırda bahsediyor. Ben de ben de bu görüşe inanan insanlardanım. Yani bir daha çocuk olamayacağım, bir daha çocuklar gibi eğlenemeyeceğim belki ama iyi bir yuva kurabilirsek, mutlu bir yuva kurabilirsek çocuğumuzla tekrardan o çocukluğun güzel günlerini yaşayabileceğimize inanıyorum. Özlem Hoca da bunu zaten bahsediyor kısa kısa satır aralarında. Ee, gerçek mutluluk nedir? Yani herkesin bir mutluluk anlayışı, bir mutluluk tanımı vardır. Yine kitapta Aristoteles'ten özellikle çok güzel bir örnek veriliyor. Aristo e, gerçek mutluluğu anlatırken birazcık da erdemden bahsediyor. Erdemli olmaktan bahsediyor. İnsanın ayaklarının yere sağlam basması gerektiğinden bahsediyor. Yani evet, yapay mutluluklar var. Tamamen arzumuzun peşinden gidersek mutlu olabiliriz. Fakat bu mutluluk kalıcı değil, geçici. Ve bu mutluluk belki de başkalarının mutsuzluğuna sebep olan bir mutluluk. O yüzden erdemli bir mutluluktan bahsediyor Aristo. Yani arzularınızı dizginleyip ayaklarınızın yere sağlam bastığı, aklınızla ve mantığınızla karar vererek mutluluğu yakalayabilirsiniz. Kitapta ana temasında Aristo için bundan bahsediyor.
Yine kitaba başlamadan önce girizgahtan bahsetmiştim. Burada çok sevdiğim ve altını çizdiğim şeylerden de bahsedeceğim. Neden bu kadar çok insan kendinden hoşnut değil ve depresyonda? Neden kafa karışıklığı ve kendini kandırma bu kadar yaygın? Neden çevremiz farklı olmaya çabalarken bir örnekleşen tiplerle dolu? Yani herkes biricik ve yegane bir insan olmak istiyor. Fark yaratmak istiyor. Fakat bu farkı yaratmak isterken aslında herkes birbirinin tıpatıp aynısı oluyor. Bu biraz da yirmi birinci yüzyılın tüketim çağında, gösteri toplumunda hepimizin maruz kaldığı bir gerçek. Yine şöyle devam ediyor. Belki de çağımızda sorun çocukluğun yitirilmesi değil de tüketim toplumu yoluyla şehirlerde yaşayan orta üst sınıf insanların büyümesinin engellenip istediğini elde edemeyince yaygarayı koparan ve her yola başvuran şımarık çocuklar olarak yaşamaya mahkum edilmesidir. Öte yandan yoksulluk nedeniyle küçük yaşta berbat koşullara çalışmak zorunda kalan ve kocaman gözleriyle görmüş geçirmiş yetişkinler gibi bakan çocuklar, sürekli sıkılan ve yeni oyuncaklar talep eden obur büyükler ile hiç oyuncağı olmayan zamanından önce büyümüş aç çocukların aynı dünyada bambaşka hayatlar yaşaması bu sistemin çelişkilerine dair trajikomik bir kare. İş hayatına baktığımızda gerçekten henüz büyümemiş çocuk çocukça hareketler eden, sadece kendi görüşlerine dikkat edilmesi gerektiğine inanan, sadece kendi söylediklerinin gerçekleştirilmesini isteyen, çocuklaşmış büyüklerle çalıştığımız ortamlar var. Bunları hepimiz hayatımızın bir döneminde veya bir köşesinde bunları yaşıyoruz. Öbür, öbür yandan ise ben her zaman dikkatimi çeker. Ee, yaklaşık on bir yıldır Levent'e gidip geliyorum. Metro duraklarında, trenlerin içerisinde, yol kenarlarında, kaldırımlarda çok küçük yaşta dilenmek zorunda kalan, kör olduğu için dilen, e, dilendirilen, hayata çok erken yaşta atılmak zorunda kalan çocukları görüyorsunuz. Yağmurlu bir havada insanlara mendil satan fakat satmış olduğu mendili kullanamayacak çaresizlikte olan çocuklar var. Ee, yaşadığımız, doğduğumuz ev kaderimizdir, değiştiremeyeceğimiz. Yani İbn Haldun'un coğrafya kaderdir e, sözünden yola çıkaracak olursak doğduğumuz ev, büyüdüğümüz çevrede biraz kaderimizi belirleyen şeylerden. E, erken yaşta olgunlaşmak, hayatın zorluklarıyla çok erken yaşta mücadele etmek ve bunun üstesinden gelmek bir lanet midir yoksa bizim için büyük bir nimet midir? Ben bunun hala ne olduğuna dair karar veremedim. Çünkü erken yaşta bu kadar zorluklarla mücadele ederken ve bunların üstesinden gelirken çok sağlam bir karakter inşa ediyoruz. Bizi hiçbir şeyin yıkamayacağını, hiçbir şeyin kolay kolay üzemeyeceğini Düşünüyoruz ve yaşıyoruz. Fakat bu bir yandan da bizim ruhumuzu törpüleyen bir şey. Neden ben de diğer insanlar gibi hayatı bu kadar kolay yaşayamıyorum? Neden mutluluk bu kadar zor, erişilmez? Veyahut da bazen o kadar çok hayatta mücadele ediyoruz ki burnumuzun dibindeki o küçük mutlulukları göremiyoruz. Her şeyden çok fazla şüpheci oluyoruz. Her şeyden çok fazla şüpheleniyoruz. Yani ben tabii ki yaşamış olduğum zorlukların, erken yaşta çalışmak zorunda olmamın, birikim yapmamın, geçim kaygısına çok erken yaşta başlamamın beni güçlendirdiğini, karakterimi güçlendirdiğini düşünüyorum. Bunun kısmen bir nimet olduğuna inanıyorum. Ama diğer yandan da gerçekten insanlara ve hayata karşı çok fazla şüphe duyduğumu, kolay kolay mutlu olamadığımı, sürekli bir şeylere bahane uydurduğumu ve şüphelendiğimi görüyorum. Bu da benim aslında bir yandan mutluluğumu zorlaştıran bir etken. Yine sevdiğim bir alıntı. Özgürleşmek istiyoruz ama bunun bedelini ödemek istemiyoruz. Oysa bu ıslanmadan yüzmek kadar imkansız değil mi? Özgürleşmenin ancak engelleri aşma sürecinde bireyin mücadele ederek, yani kaybetmeyi ve acı çekmeyi göze alarak kendini dönüştürmesiyle gerçekleşebileceği düşüncesinin izlerini Nietzsche'nin "beni öldürmeyen düşman güçlendirir" sözlerinde bulabiliriz. Yine az önce bahsetmiş olduğum gibi küçük yaşlarda yaşamış olduğumuz zorluklar, mücadele bizi engelleri aşarak özgürleştiren, güçlendiren bir şey. Peki gerçekten özgürleşmek iyi bir şey mi? Yani buradaki özgürleşmek biraz da aslında sorumluluklarımızı kabullenebilmekten geçiyor. Çoğumuz hayatın bazı sorumluluklarından kaçarak mutlu olabileceğimizi, özgür olabileceğimizi düşünüyor. En basit örneği demokrasi kavramından bahsedebiliriz. Bugün ülkedeki temsil demokrasi ne demek? dört yılda bir sandığa giderek birilerinin bizleri yönetmesi için oy veriyoruz ve bu şekilde bazı sorumluluklarımızdan kurtuluyoruz. Ülkeyi yöneten insanlar, bu göreve talip olan ve sahiplenen insanlar birçok zorluklarla göğüs germek zorunda kalıyor. İnsanları yönetmek, refahı, mutluluğu, kalkınmayı, adaleti, ifade özgürlüğünü sağlamak gibi birçok görevleri var. Bu görev, bu zor görevleri göğüslenebilmeleri için biz bu insanlara dört yılda bir oy atarak yetki veriyoruz ve dört yıl boyunca bu insanları hiç sorgulamıyoruz. Biz aslında bir nevi bunu bir özgürlük olarak görüyoruz ya aslında. Yani oy verme özgürlüğünü büyük bir özgürlük ve bir nimet olarak görüyoruz ve bu özgürlüğümüzü kullandıktan sonra diğer tüm özgürlüklerimizden feragat ediyoruz. Bu bir aslında hayatın gerçeği maalesef. Diğer yandan bireysel özgürlükler de var tabii ki insanın.
Geçim kaygısı, kendinin en iyi versiyonunu gerçekleştirmek için, mutlu olabilmek için, hayallerini gerçekleştirebilmek için para kazanmamız gerekiyor. Ayaklarımızın yere sağlam basması gerekiyor. Bir ailemiz varsa bu ailemizin ihtiyaçlarını gidermemiz gerekiyor, karşılamamız gerekiyor. Ve tüm bunlar için sorumlulukları, sorumlulukları sahiplenmek ve tüm zorluklara göğüs germemiz gerekiyor. Bunun sonunda gerçekten özgürleşiyor muyuz ve bu özgürlük neye rağmen bir özgürlük? Yanlış hatırlamıyorsam Jean-Paul Sartre'ın Akıl Çağı üçlemesinde ilk kitapta böyle çok güzel bir ifadesi vardı. Evet özgürüm ama neye rağmen? Bir hiç uğruna özgürüm. Yani günün sonunda evet sağlam bir karakter inşa ediyoruz ama ne uğruna ediyoruz? Orası da tartışmalı. Yine kitapta Kafka'dan çok güzel bir örnek var. Kafka'nın hayatını ve tüm eserlerini okuyup hayran kalmış bir insan olarak e, Kafka'nın yaşamış olduğu yabancılaşmayı yaşayan insanlardan bir tanesi de benim. Kafka'nın mesleği sigorta kurumunda sigortacılıktı. Burada kitapta çok güzel bir örnekle ifade ediyor. E, sigorta sigortacı olarak memurluk hizmetini yaparken önüne konan her dosyada makinelerin ve yasaların dişlileri arasında ezilen işçilerin insanlık dramıyla yüz yüze geliyor Kafka. İş kazası, sakatlanma, ölüm, kocasını kaybetme gibi birçok durum var. Büroların labirentleri arasında kaybolan kurbanlar, kişi, kişisizleşmiş ve baskıcı bir toplumun gizemli yapısında boş yere sorumlu ararlar. Bu işçiler nasıl da ezikler. Bizden ricacı oluyorlar diye anlatmaktadır Max Brod'a. Binaya saldırıp her şeyi yerle bir etmek yerine bizden ricacı oluyorlar. İsyan yerine rica, öfke yerine yazgısını kabullenmişlik, düzenle savaşmak yerine ona boyun eğmek. Bugün bakmış olduğumuzda insanlar asgari ücretle hayatını geçindirmek zorunda. İş kazalarında hayatlarını kaybediyorlar, uzuvlarını kaybediyorlar, işlerini kaybediyorlar haksız yere. Ve e, bu yaşamış oldukları haksızlıkların giderilmesi için başlarını önlerine eğerek usulcana ricada bulunuyorlar. Mahkemelerden bu durumu çözmelerini istiyorlar, haksızlıkları gidermelerini istiyorlar, patronlarından zararlarını gidermelerini istiyorlar. Ben de bir finansçı olarak zaman zaman iş davaları ile ilgili dosyaları görüyorum. İnsanların nasıl da mağdur olduklarını, elde etmek, elde etmeleri gereken ücretleri nasıl da alamadıklarını ve bunun bunları elde etmek için nasıl minnet rica uğraştıklarını görüyoruz. Bu yabancılaşmayı Kafka'da yüz yıl önce yaşamış, ben de bugün yaşıyorum. Yine Yıldız Hoca bir kadın olarak kadının bedeninin nasıl metalaştırıldığını, hayallerinin nasıl metalaştırıldığından bahsediyor. O reklamlardaki mutlu anneler, mutlu kadınlar, İşte X marka deodorantı, Y marka şampuanı, Z marka alete sahip olduğu pürüzsüz bacakları, light ürünler sayesinde elde ettiği ince vücudu ve bunu teşhir eden markalı giysileriyle doğru erkeği önce baştan çıkarır ve sonra da filan deterjan sayesinde bembeyaz yaptığı çamaşırlarıyla, falan yağları kullandığı güzel yemekleriyle iyi bir eş ve anne olarak mutluluğa kavuşur. Kariyer de yapar, çocuk da. Her şeye birden sahip olabilir. Güzelliği sayesinde mutlu olmayı hak eder. Öte yandan erkeğin mutluluğunun anahtarı iş dünyasında kıyasaya rekabetle gücünü ispat etmesi sonucunda elde edilen başarıdır. Zengin, mutlu erkek bir yandan son model arabasıyla seyahat edip özgürlüğünü yaşarken övünebileceği güzellikteki bir kadını da eş olarak sahiplenmiştir. Bakın bu düşünceyi ben kendi içimde yıllarca blogda yazmıştım. Aynı düşüncelere sahip olabilmek, paralel dünyada bu düşünceleri yaşıyor olmak yine beni mutlu eden bir şey. Yani yine demiş olduğumuz gibi doğmuş olduğumuz ev bir kader, sizin kaderiniz. Annenizi, annenizi babanızı seçemiyorsunuz. Dünyaya geliyorsunuz, doğmuş olduğunuz aile, büyümüş olduğunuz çevre, okumuş olduğunuz okul sizin gelecekle ilgili planlarınıza ve hayallerinize etki eden bir etken. İyi bir okulda okursanız iyi arkadaşlarınız olur. İyi bir, iyi arkadaşlarınız olursa karakteriniz ona göre gelişir. İyi bir okulda eğitim alırsanız muhtemelen iyi bir liseye ve iyi bir üniversiteye gideceksiniz. İyi bir üniversiteye gitmeniz size iyi bir işin kapılarını aralayacak. İyi bir işe sahip olmanız çok para kazanmanıza, hayallerinizi gerçekleştirmenize, hayallerinizin peşinden koşmanıza sebep olacak. E haliyle iyi bir eğitim, iyi bir iş, çok para kazanmak size hayalinizi, hayalinizi kurduğunuz kadınla veya erkekle beraber olmanızı sağlayacak. Mutlu bir Mutlu veyahut da başarılı bir yuva, başarılı bir hayat edineceksiniz. Çocuklarınız olacak. Yani evet, çok uç örnekler vardır veya farklı örnekler vardır. Çok zor bir hayattan, çok iyi hayat, çok zor bir hayattan başarılı olabilen, mutlu olabilen insanların hikayesini filmlerde ve kitaplarda okuyorsunuz. Veyahut da çevrenizde vardır. Ama genelleme yapacak olursak hayatın süregelen yolculuğu böyle. Birazcık nasıl başladığınız çok önemli. Yani nasıl başladığınız, nasıl gideceğinize ve nereye varacağınıza çok fazla etki edebiliyor. O yüzden yine burada görmüş olduğunuz gibi reklamlardaki hayatlar hep bize özenilesi bir hayat olarak gösteriliyor. Immanuel Kant'ın aydınlanma sorusundan bahsediyor. Aydınlanma nedir? Aydınlanma insanın kendini içine düşürdüğü toyluk durumundan kurtarmasıdır. Burada toyluk ya da olgunlaşmamışlıktan kastedilen kişinin kendi aklını başkasının rehberliği olmadan kullanamamasıdır. Gerçekten bu zamana kadar aydınlanma ile ilgili okumuş olduğum en güzel ifadelerden bir tanesidir. Bir başkasının aklına muhtaç kalmadan e, bir başkasının aklına muhtaç kalmadan yaşayabilmek. Bu Fransız aydınlanmasının e, laiklik kavramının aslında bir nevi ortaya çıkışı. Yani ruhban sınıfının, e, din adamlarının veyahut da padişahların, kralların yönetmiş olduğu, rehberlik etmiş olduğu toplumdan kendi kendine rehberlik edebilecek duruma gelmek de aydınlanma. Bu aydınlanmayı maalesef hala Türk toplumu olarak yaşayamamış durumdayız. Kısmen yaşamış durumdayız veyahut da böyle ifade edebiliriz. Uygarlık insanın arzularını karşılayamayacağı kadar arttırarak insanların bencilliğini ve birbirini sadece araç olarak görmelerini teşvik ederek yabancılaşmayı arttırdı. Evet, her geçen gün daha modern, daha teknolojik bir toplumda yaşıyoruz. İhtiyaçlarımız iktisat derslerinde anlatıldığı gibi kaynaklar sınırlıyken bizim isteklerimiz sınırsız, ihtiyaçlarımız sınırsız. Bu sınırsız ihtiyaçları sınırlı kaynaklarla karşılayabilmektir aslında iktisat bilimi. Her geçen gün arzularımız daha çok artıyor ve her yeni bir arzuyu gerçekleştirdikçe başka bir arzu ortaya çıkıyor. Doymuyoruz. Ee, bizim olanı güzelleştirmenin derdinde olmak yerine bir başkasının sahip olduğu şeylere sahip olmanın derdindeyiz aslında. Ve kitabın son bölümünde artık doğumunu yaptıktan sonra anneliğin vermiş olduğu e, farklı ruh halinden bahsediyor. Çok güzel gerçekten. Bahsetmiş olduğu ifadeler çok hoşuma gitti. Anne olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu fakat özgürlüğün nasıl e, öz, sahip olmuş olduğu annelik duygusunun bazı özgürlüklerinden nasıl da vazgeçmesi gerektiğini çok güzel ifade ediyor. Ve yirmili yaşlarındaki düşüncesinden bahsediyor. Şu alıntıyı okumak istiyorum. Sıkılıyorum ve dışarı çıkıyorum. Oh be, dünya varmış. Önce amaçsızca yürümeye başlıyorum. Bilmediğim sokaklara giriyorum. Bildiğim kitapçıları geziyorum. Bir kafede oturup çay içiyorum. Etrafı izliyorum. Hayatı yaşamadığım, sadece izlediğim duygusuna kapılıyorum. Kimlerin hayatının daha sahici olduğunu düşünüyorum. Yanlış çağda, yanlış mekanda doğduğumu düşünüp hayıflanıyorum. Hayatım gayet sıradan ve monoton. Her gün birbirine benziyor. Alışkanlıktan hep benzer yerlere gidiyorum. Bazen farklı yemekler deniyorum. Her şey ne kadar da sıkıcı. Trafik, kalabalık yollar, sıcak bastırıyor. Kaçıp evime dönüyorum. Müziğe, filmlere ya da kitaplara sığınıyorum. Biraz fazla para biriktirebilirsem şehirden kaçıp birkaç günlüğüne tatile çıkıyorum. Tatil biter bitmez yine aynı tas, aynı hamam. Şu an şu yazmış olduğu cümlelerin tamamen hepsini ben de yaşıyorum. Artık yeni mekanlar keşfetmeye üşeniyorum. Aşina olduğum ve mutlu olduğum mekanlara tekrar tekrar gidiyorum. Kalabalıklardan kaçıyorum. Kitaplara, filmlere ve müziğe sığınıyorum.
Yapmış olduğum kısa tatillerden sonra döndüğümde tekrardan her şeyin aynı tas aynı hamam devam ettiğini ve iş stresinin hemen ilk dakikadan ruh halime yansıdığını ve yaşamaya başladığımı görüyorum. Yani hayat dediğimiz şey aslında kısacık molalarda yaşamış olduğumuz mutluluklardan ibaretmiş gibi geliyor bana. Yıldız Hoca gerçekten iki bin on yılında yazmış olduğu bu cümlelerle duygularımıza farklı zamanlarda, farklı yerlerde tercüman olmaya devam ediyor. Evet, buraya kadarmış alıntılar. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Ee, Yıldız Hoca'yla çok yeni tanıştım. Aslında birkaç yıldır okuma listemdeydi fakat bir türlü okumak nasip olmamıştı. Şu an iki kitabını ard arda okudum. Üçüncü kitabı da şu an siparişte. Onu da tamamlayıp tekrardan sizlerle paylaşacağım. Hayatının anlamını arayan veyahut da bulmuş olduğu an-, anlamdan bir şeyler üretmeye çalışan, mutlu olmak isteyen, bulunmuş olduğu mutsuzluk, mutsuzluk halinden çıkmaya çalışan, işinde bir vizyon arayan, hayatına bir anlam katmak isteyen insanların en çok ihtiyacı olduğu kitaplardan bir tanesi. Okuduktan sonra pişman olacağınıza inanmıyorum. Öyle hissediyorum, öyle düşünüyorum. Umarım okuyanlar geri dönüş yapar. Neler düşündüklerini benimle paylaşır. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın sevgili dostlarım.